Casper'ın yapım aşaması ile ilgili yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki videoda sevgili dostum Kubilay'ın Car Sound Ambiance adlı firmasında hatırladığınız üzere Casper'ın içerisinde bir ambiyans aydınlatma yapmıştık. Ve tabii ki o gün gördüğümüz o güzelliğin içerisinde de birazcık sıkıntılar vardı ve koltukların döşemeleri biraz kötüydü. Yapılan işlemlerden ötürü iç koltukları maalesef çok kötü gözüküyordu. İç döşemelerinde bir revizyonu olacaktı. Ben de daha fazla bu işi geciktirmeden bir an önce başlayayım dedim ve ilk adımı da attım. Şimdi bu bölümde de sizlere iç tasarımla ilgili, daha doğrusu iç döşemelerle ilgili neler yaptık onları gösteriyor olacağım. Kanalıma hoş geldin. Keyifli bir videoyla yine karşındayım. Casper'ın yapım aşaması ile ilgili bu video serileri de hoşuna gidiyordur. Ben de elimden geldiğince sizlere neler yapılıyor, neler yapılacak bunları anlatmaya çalışıyorum. Bildiğiniz üzere drift sezonunu kapattık. Drift sezonunu kapattığımız için de artık biraz daha Casper'a, diğer otomobilim olan Nissan Navara'ya biraz daha vakit ayırabiliyor olacağım. Malum kış sezonu off season dediğimiz, yani otomobillerin geliştirildiği bir sezon ve orada da artık slider çok fazla geliştirmeden ufak tefek dokunuşlarla 2023 sezonuna bomba gibi hazırlıyor olacağım. Buradan da tekrar ediyorum arkadaşlar, durmak yok, yola devam. Ben drift'i bırakamıyorum maalesef, o kadar içime işlemiş ki bu yüzden de yine 2023'te de sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Lafı daha fazla uzatmayalım. Casper'a iç döşemelerle ilgili neler yaptık, gelin size onları anlatayım. Casper'ın iç döşemeleri önceki sahiplerinde maalesef hor kullanıldığı için yıpranmıştı arkadaşlar. Ben otomobili sevgili Mustafa'dan almıştım. Mustafa da aslında birkaç ay kullanmış. O arada da otomobile çok fazla şeyler yapamamıştı. Mustafa'dan önceki sahipleri araya muhtemelen araya galeriler falan da girdi. Otomobilin iç döşemelerindeki çatlakları tamir etmek yerine onların üstünü böyle tabiri caizse saçma sapan bir boyayla boyayarak otomobilin rengini tutturmaya çalışmışlardı. Fakat tabii ki bu yapılan iş doğru yapılmadığı müddetçe ortaya gerçekten iğrenç sonuçlar çıkabiliyor. Otomobile de biliyorsunuz aldığımdan beri üstüne pek çok şey yaptırdım. Boyasıyla ilgili olsun, farıyla ilgili, jantıyla, lastiğiyle, mekaniğiyle ilgili pek çok şey revize oldu. Hem güzelleştirmeye çalışıyorum hem de restore etmeye çalışıyorum. İşte bu restorasyon aşamalarının bir yenisiyle daha bu bölümde de karşınızdayım. Otomobilin içerisinde ambiyans aydınlatma yaptık ve bu ambiyans aydınlatmaya da bence yakışacak olan güzel bir iç ambiyans gerekliydi. Bu iç ambiyansı da nerede? Çok güzel bir yerde, çok özel bir yerde yeniden hayata döndürdük arkadaşlar. Şimdi neler yapılmış, kim yapmış, nasıl bir işlem yapmış hep beraber inceleyelim.
Adana merkez patlıyor herkes arkadaşlar. Kim patlıyor? <laughs> Burada Adanalı bir arkadaş var, Adanalı. O yüzden Adanalılar çoğalmış. Ne diyorduk şarkıda? Adana merkez patlıyor herkes, Adana merkez patlıyor herkes. Evet arkadaşlar, şu an patlıyorum, çatlıyorum, kuduruyorum. Çünkü niye? Görmüş olduğunuz bu zat-ı muhterem 10 numara 5 yıldız olmuş. Vallahi bayıldım. Gecenin şu an saat kaçı? 10'u yani 10'da. Evet, gecenin 10'unda geldik. Şu görmüş olduğunuz güzel insan, şuradaki olan, uzun boylu olan. <laughs> Şunu kastetmiyorum daha. Şuna gelmedim, buna geldim önce. <laughs> Şu görmüş olduğunuz zat-ı muhterem otomobilden bir harika yarattı ya. Yani hani derler ya böyle içine sindi mi? Ya içime sindi, yerleşti, oturdu, manzaraya yerleşti. Daha ne diyeyim yani ya? Bu kadar güzel mi olur? Evet olur arkadaşlar. Fikret gerçekten 10 numara iş yapıyor arkadaşlar. Yani canı gönülden söylüyorum. Biliyorum mutlaka ihtiyacınız olacak. Açıklama kısmında Fikret'in iletişim bilgilerini vereceğim. Siz de eğer ihtiyaç duyarsanız mutlaka ve mutlaka onu benim namıma arayın. Ne gerekiyorsa her şeyi yapacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi tabii bu arada sevgili Fikret'i bulmamda <laughs> en büyük kişilerden bir tanesi sevgili Fatih. Biliyorsunuz benim eskimeyen dostum Fatih çok uzun zamandan beri Drift camiasına girdiğimizden beri Fatih de bu işin içerisinde.
Sağ olasın cansın.
Nekvox'tu, oydu buydu derken Ese gruptan ayrıldı. Dedi ki ben artık kendi başıma, kendi ayaklarımın üzerine duracağım ki güzel de duruyor, bakıyorum böyle sağlam basıyor yere. Ondan sonra ayaklar büyük, evet.
Tabii ayakkabı büyük.
Adanalı olunca böyle oluyor herhalde. Ondan sonra dedi ben kendi başıma yapacağım işler. O günden beri de gayet güzel yapıyor. O da böyle bir otomobil manyağı adam zaten her yerde kendini gösteriyor. İşte biz de Buluştuk yine. Voltran'ı oluşturduk. Ben de Casper'la ilgili işlerle konuşurken bir gün onun yanına gitmiştim. Abi dedi ya gel şu arabayı bakayım dedi. İşte gittik baktı falan, der ki ya dedi bu koltukları yaptıracağım işte komple. Abi ne gerek var ya dedi, gel dedi bunu tamir edelim. Bir dedi Alman birisi var, onun dedi işin şeyi var dedi. Ne derler bu işleri, boya işleri yapıyor falan. Derken o Alman işi bırakmış. Bayrağı sevgili Fikret'e devretmiş. Fikret de bayrağı devralınca gayet de güzel bir şekilde sallıyor bayrağı yani. Bayağı itinalı şekilde 10 numara yapıyor. Biz de geldik oraya yaptık. Zaten
Güle güle kullan.
yaptık 10 numara oldu. Test ettik, onayladık. TS damgasını vuruyoruz. Vurduk. Ondan sonra bundan sonraki aşamada da sevgili Fikret artık sizlerin otomobillerine de güzel işler yapacak. Haksız mıyım?
İnşallah. Haklısın abi.
Süpersin.
Eyvallah.
Fikret'ciğim çok teşekkür ediyorum buradan.
Ben teşekkür ederim abi.
İnanılmaz keyifli ve güzel bir süreç içerisinde 2 haftalık bir süreden sonra, evet 2 hafta oldu ama tabii çok güzel içimize sinen bir 2 hafta oldu.
2 hafta oldu, evet.
Bazen zamanın karşılığını böyle alıyor olmak çok daha güzel oluyor arkadaşlar.
Ama şu da bir gerçek. Gerçekten aracın eski sahibi araca hiç bakmamış diyebiliriz. Yani bakmamış derken şöyle, yanlış ellere vermiş aracı.
Yanlış ellere vermiş.
Bildiğiniz bir inşaat ustası deri koltuğu boyamış bir 5 kat. Artık hangi boyayla boyadı onu da bilmiyoruz. Sağ olsun Fikret gereken her şeyi yaptı. Önemli olan şey aracın gerçekten böyle otomobil tutkunu olan insanların elinde olması.
Kesinlikle.
Onun üzerinde elinde olunca da zaten bambaşka haller alıyor.
Eyvallah.
Biz zaten binmek için yapıyoruz otomobili. Keyfini sürmek için yapıyoruz. Hani o yolda giderken bakışları görmek için belki de. Ama şunu söyleyeyim sevgili Fatih. Benden önceki sahibim sevgili Mustafa çok fazla binememiş arabaya. Eylül'de aldı, Kasım gibi sattı. Yani 3-4 aylık bir süreçte.
O zaman ondan önceki sahibi diyelim.
Ondan önceki sahiple demek daha doğru olur. Ama dediğim gibi önemli olan hani kimin ne yaptığından ziyade artık bizim elimizde neler yapılacağı.
Evet.
Biz de bu otomobili en güzel şekilde fabrikadan çıktığı kondisyona geri getirmeye çalışıyoruz. Zaten amacımız keyifli bir şekilde binmek. İleride de bizden sonraki sahiplerine de güzel bir şekilde teslim edebilmek.
Kesinlikle.
O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Otomobilinizi sevin, otomobilinize bakın. Hele ki bu dönemde artan bu ekonomik sıkıntılardan ötürü de artık otomobillerin bütün o yedek parçaları ve benzeri her şey çok fiyatlandı. O yüzden kıymetini bilmeniz, onların bakımını yapmanız, uzun ömürlü araçlara binecek olmanız anlamına geliyor ki bu devirde de en önemli şey bu. Biliyorsunuz ben mükemmeliyetçi bir adamım, Alman disiplininden gelmiş bir adamım. Her şeyin en iyisi olsun ve bana minimum problem çıkaracak şekilde olmasını çok istiyorum. Bir sonraki adımımızda yine bir mekanik işlem. Nedir? Şanzıman yenileme. Komple şanzımanı sıfırlayacağız arkadaşlar. Türbünden tutun da içindeki dişlilere ve benzeri tüm şeylere varıncaya kadar her şey yenilenecek. DF markasının Türkiye'deki distribütörlüğü üzerinde şanzıman sökülecek ve komple yenilenecek. Bununla ilgili de size bazı videolar yapıyor olacağım. O yüzden takipte kalın diyorum. Sizleri buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tabii ki kanalımı paylaşmayı da unutmayın. Bu videoyu da paylaşın. Instagram'dan da paylaşın. Her yerden paylaşın beni. Size söylediğim gibi sevgili Fikret'in iletişim bilgilerini aşağıda bırakıyorum. Oradan kendisine ulaşabilirsiniz. Biraz da sizi Casper'ın içiyle baş başa bırakayım. Bakalım ne diyeceksiniz. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.